Merhaba çocuklar. Haydi gelin birlikte bal, çiçek toplayalım mı? Başlayalım o zaman. Şurada bir tane arımız var. Arımız ilerlesin, değil mi? Bir adım ilerledikten sonra çiçeğini alsın. Bak şu anda ilerledi. Çiçeğini aldı. Çalıştıralım bakalım. Evet. Bir adım daha dediğimizde çiçeğini alıyor. Tekrar ne yapsın? Bir, iki, iki adım daha gitsin. İki adım gittikten sonra bu sefer bal yapsın diyoruz. Çalıştıralım. Evet. Bir adım gitti. Çiçeğini aldı. Balını yaptı. Bakalım şöyle. Bak gördüğünüz gibi çiçeğini aldı. Balını yaptı. Bir sonraki soruya bakalım. Evet, ikinci soruya bakacak olursak. Evet, arımız buradan iki tane adım ilerleyecek. Çiçeği toplayacak. Sonra iki adım sağa gidecek ve bal yapacak. Haydi başlayalım o zaman. İki adım aşağı insin. G harfini getirdim. Aşağı inecek. Sonra çiçeği alacak. Çiçeği aldıktan sonra iki adım sağa gidecek, değil mi? İki adım sağa gitsin. Şimdi de bal yapsın. Bakalım çözüm doğru mu? Evet, doğru. Arımız balını yaptı. Hemen öbür soruya bakacak olursak. Arımız bu sefer buradan bir adım ilerleyecek. Sonra bir adım yukarıya çıkacak. Sonra çiçeğini toplayacak. Doğru mu? Bak birleştirelim şuradan. Çiçeğini aldı. Sonra bir adım ilerleyecek. Sonra bir adım yine yukarı çıksın ve bal yapsın. Evet bakalım. Arı şöyle gidecek. Bir daha yukarı gidecek. Çiçeğini alacak. Bir daha dümdüz gidecek. Bir de sağa dönecek. Buradan bal yapacak. Bakalım. Evet, gitti ve bal yaptı. Tebrik ediyoruz arımıza. Bir sonraki soruya bakacak olursak şu anda arımız burada. Ne yapması lazım? Ne yapması lazım? Yukarı çıkması lazım bir adım. Bir adım yukarı çıktı şu anda burada. Bir adım da sağa gitmesi lazım. Evet, şu anda burada. Buraya geldiğine göre çiçeğin şu anda çiçeğin üzerine konmuş. O zaman hadi çiçeğimizin değerini alalım. Aldık. Ne yapacak şimdi? Bir adım daha ilerleyecek dümdüz. Sonra bir adım aşağıya, yani sağa dönecek. Şu anda burada. O zaman bal yapsın mı? Evet, yapsın. Çalıştıralım bakalım.
Bak görüyorsunuz. Ay, değeri almadık biz. Biz değeri almadık. Hemen bir daha bak burada ama niye yanlış yaptık? Burada iki tane çiçek varmış. İki tane çiçek alması lazım. Burada iki tane bal varmış. İki tane bal yapması lazımmış. O zaman şuraya bir tane daha çiçek koyalım. Bir tane daha bal koyduk mu doğru cevabımız olacak. Bak şimdi ilerledi. Evet, aldı, aldı, bal yaptı. Tebrikler, sorumuzu doğru bir şekilde çözdük. Evet, ikinci soruya bakacak olursak şu anda ne yapacağız? Arımız burada bir adım aşağıya inecek. Sonra buradan bakın çiçek var, iki yazmış. İki tane çiçek olduğu iki, için iki çiçekten de ne yapsın? Balları alsın, değil mi? Tohumları toplasın. Sonra bir adım sağa gitsin. Yine çiçekler alsın. Doğru mu? Bak birleştirelim şöyle. Yine bir adım ileriye, bir adım aşağı indikten sonra üç kere bal yapsın. Bak bir, iki, üç. Niye üç tane koyduk? Şimdi burada üç tane olduğu için. Çalıştıralım bakalım. Evet. Doğru bir şekilde arımız çiçekleri topladı, balını yaptı. Bir sonraki soruya bakacak olursak arımız şu anda burada. Ne yapsın? Bir adım ileriye gitsin. Değil mi? Sonra iki tane çiçek var, toplasın. İki tane çiçeği toplasın. Ama bak birleştirmeyince olmuyor. Çiçeğini aldı. Sonra bir adım daha ilerlesin. Balını yapsın. Bu sefer iki adım yukarı çıksın, değil mi? Hadi be- beraber yürüyelim. Biz de kendimizi arının yerine koyalım. Nasıl ilerliyor? O şekil yapalım. Evet, son şekile geldikten sonra bal yapacak. Çalıştıralım. Evet, ilerledi. Çiçekleri topladı ve bal yaptı. Soruyu doğru bir şekilde çözdük. Şu anda arımız burada. Bir adım aşağı insin, değil mi? Çiçeğini toplasın. Sonra bu sefer yine sağa dönsün. Doğru mu? Sağa döndü. Tekrar çiçekten balları alsın. Sağa döndü, aldı. Bir daha ilerleyecek. Bir daha çiçek alsın. Şu anda buradayız. Bu sefer bir adım aşağı insin. Doğru mu? İki tane bal yapsın. Bak birleştirelim. İki tane bal yapsın. Çalıştıralım. Doğru mu? Evet, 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 evet. Doğru bir şekilde balımızı yaptık. Devam edelim.
Devam edecek olursak, evet, çiçeği arımız burada, çiçekler burada. Arı önce bir, bir adım yukarı çıksın. Sonra çiçekten değerleri alsın. Şu anda burada. Bir adım daha ilerle, ilerlesin. Bir adım daha yukarı çıksın. Bir adım daha çiçek alsın. Doğru mu? Bu sefer sağa dönsün. Bir adım sağa gitsin. Bir adım daha sağa gitsin. İki tane bal yapsın. Evet, iki tane bal yapsın. Hadi gel çalıştıralım bakalım. Evet, ilerledi. Değerini aldı. Bak çalıştıralım. İlerledi, değerini aldı. İlerledi, bal yaptı. Arımızı tebrik ediyoruz. Bu soruyu da doğru çözdüm. Evet, yine bir tane arımız var. Yolu bu şekilde. Çiçekleri dolaşıp bal yapacak. Bir adım aşağı insin. Aşağı indi. İki tane çiçek var burada. Bak şu anda burada iki yazdığı için iki tane çiçek var. İki tane çiçekten değerleri aldı. Bu sefer ne yapacak? Sağa dönecek. Sağa iki adım gidecek. Sağa iki adım gittikten sonra bu çiçeğin üzerine geliyor. Bu çiçekten de değeri alsın. Aldı. Bir adım aşağı inip bal yaparsa soruyu doğru çözmüş olacak. Hadi gelin başlayalım. Evet, gördünüz. Evet, arımız bal yaptı. Bu soruyu da doğru çözdük. Bir sonraki soruya bakacak olursak, evet, arımız burada ne yapacak? Bir kere ilerleyecek. Bir adım ilerledi. İki tane çiçek var. İki tane çiçekten değerleri alsın. Sonra bir adım daha ilerlesin. Bir adım daha çiçekleri alsın. Evet. Sonra bir adım aşağı insin. Bal yapsın. Bir daha aşağı insin. Bir daha bal yapsın. Gördüğünüz gibi bu soruyu da çözdük. Bakalım doğru çözmüş müyüz? Evet, arımız çiçekleri aldı, bal yaptı, bal yaptı ve soruyu doğru çözdü. Tebrik ediyoruz. Evet, başka bir soruya bakacak olursak şu anda arımız burada ne yapsın? Bir adım aşağı insin. Sonra değerleri alsın çiçekten. Sonra bir adım daha aşağı insin. Bu sefer bir adım sağa dönecek değil mi? Sağa döndü. Sağa döndükten sonra iki tane, bak burada iki tane çiçek var. İki tane çiçek alsın. Üst üste birleştirdik. Şu anda burada. Bir adım daha ilerlesin o zaman sağa doğru gitti. Bu sefer burada. Bir adım sola dönmesi lazım. Yani yukarıya çıkacak. Yukarı çıktım. Şu anda burada. Hadi bir de bal yapsın. Sorumuzu çözelim. <clears throat> Evet, doğru bir şekilde arımız balları çiçeklerden topladı, bal yaptı. Tebrik ediyoruz. Evet, bu sefer arımız burada. Bir adım ilerlesin. Çiçekten balları toplasın, değil mi? İlerlesin. Bir de yukarı çıkacak. Kaç adım? Bak, bir, iki, üç. Üç adım yukarı çıkacak. Üç adım yukarı çıktıktan sonra şu anda burada. O zaman ne yapsın? Hadi bir de bal yapsın, petek yapsın. Çalıştıralım. Bak, doğru bir şekilde soruyu çözdük. Evet, bir sonraki soruya bakacak olursak. Evet, hadi gelin yine ne yapalım? Arımız bir adım ilerlesin. Evet, çiçekteki e, tohumları toplasın. Şimdi ne yapsın? Toplasın bir kere. Bir daha ilerlesin. Bir daha toplasın. Bu sefer sağa dönsün. Şuradan sağa dönsün hemen. Sağa döndü. İki adım gitti. Burada iki tane bal olduğu için iki tane bal yapması lazım. İki tane bal koydum. Birleştirdim ve bakalım soruyu doğru bir şekilde çözdük mü? Evet. Tebrik ediyoruz arımızı. Arımız yine bal yapmayı başardı. Şimdi bakalım bu soruya nedir? Diyor ki bir tane çiçek artı bir tane çiçek kaç tane çiçek olur? Bakın bir çiçek artı bir çiçek daha, burada bakın iki çiçek yazmış. Doğru cevabımız burada bu oluyor. Bak burada bir çiçek, burada iki çiçek, burada üç çiçek, burada dört çiçek var. Evet, bir çiçek artı bir çiçek daha iki yapar. Doğru cevabımızı evet çözdük. Bir sonraki soruya bakacak olursak. Burada ne var? İki çiçek artı iki çiçek daha kaç çiçek yapar? Dört çiçek. Bakalım bir çiçek, iki çiçek, üç çiçek, dört çiçek. O zaman dört tane çiçek var burada. Doğru cevabımızı gönderelim. Dört tane çiçek oldu. Soruyu doğru çözdük. Evet çocuklar, bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.